Merhaba arkadaşlar. Kalp Yarası dizisinin sevenlerine çok heyecanlı bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor. İlk önce müjdeli haberi sizlerle paylaşayım. Yaz dizisi olarak başlayan dizimize aldığı reyting sonucu final yapma kararını geri çekti. Ve en az 40. bölüm ekranda kalacağı öğrenildi. Bu habere sevenler lütfen beğenek sayımızı gösterelim. Geçelim analizimize. Ayşe bir süre Hatay'dan ayrılacak. Kimseye güveni kalmayan Ferit ise kafa dinlemek için ailesinden ve herkesten uzaklaşacak. Ayşe hamile olduğunu öğrenip bunu Ferit ile paylaşacak. Ayşe'nin yeni plan yaptığını düşünen Ferit ise tekrardan Baha'nın peşine düşüp gerçekleri öğrenmeye çalışacak. Ama Hande her zaman Baha'nın konuşmasına engel olacak. Bir Kalp Yarası dizimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek için yeterli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.